Merhaba değerli öğrenciler. Gökyüzüne baktığımızda dünyamızdan bize en yakın olan gök cismi Ay olarak görürüz. Pekala biz bu düzende neredeyiz? Nasıl bir sistem mevcut? Ay bize en yakın o gök cismi ama biz neredeyiz? Biz Güneş sistemindeyiz. Merkezimizde bir ne var? Güneş var. Güneş var. Güneşin etrafında bulunan e, gezegenler var. Onda belli bir yörüngede dönen gezegenler var. Güneş e, dünyamıza oldukça uzak bir mesafede. E, küçük bir şekilde görürüz ama büyüklük olarak da çok çok dünyamızdan ve diğer gezegenlerden büyük. Bak şekilde e, gördüğünüz üzere e, Güneş ve diğer gezegenleri kıyaslayacak olursak bu şekilde, yani Güneş e, dünyamızdan, Jüpiter'den, Satürn'den, diğer e, gezegenlerden de çok çok büyük bir e, yapıya sahip. Fakat uzaklıktan dolayı biz Güneş'i e, aydan bile neredeyse aydan bile daha küçük görürüz. Bu Güneş'in uzakta olmasından dolayı. E, e, Güneş e, bizim e, dünyamız için bir ısı ve ışık kaynağıdır. Çok çok yüksek bir sıcaklığa sahiptir. Güneş bir yıldızdır. Güneş bir yıldızdır. Orta büyüklükte, orta sıcaklıkta bir yıldızdır. Gezegenler Güneş'in etrafında dolaşırlar. Şimdi bu gezegenlerle beraber başlayacağız. Güneş'in e, Güneş'e en yakın gezegenden başlayalım. Güneş'e en yakın gezegen e, Merkür gezegenidir. Güneş'e en yakın gezegen Merkür gezegenidir. E, yani ilk sıradaki gezegenimiz Merkür gezegeni. E, Güneş'e yakın olduğu için de e, tabii ki sıcak bir gezegendir. E, yine Merkür gezegeni ile ilgili <clears throat> Merkür gezegeninin bir uydusu, bir e, halkası bulunmamaktadır. E, şekilde de gördü, görüyorsunuz Merkür gezegenini e, Güneş'e e, en yakın gezegen. E, dönüşünü e, çok kısa sürede tamamlıyor. Dünyamızın yaklaşık e, beşte biri büyüklüğünde e, bir gezegen. E, dünyamızdan bakıldığında e, ne yapılabiliyor? Görülebiliyor Merkür gezegeni. Merkür gezegeni Güneş'e yakın olmasından dolayı hızlı bir şekilde Güneş'in etrafını dolaşıyor. Ee, yine yüzey yapısı, yüzey şekli bir atmosferi, yoğun bir atmosferi bulunmamaktadır. Fakat yoğun bir gezegendir. Yani karasal bir gezegendir e, Merkür. E, Merkür'le ilgili e, neleri ilave edebiliriz? Uydusu ve halkası yoktur diye söylemiştik. Yine Merkür gezegeni seksen sekiz günde Güneş'in etrafında dolaşıyor. İsmini Antik Roma'dan alıyor. Oradaki mitolojiden alıyor Merkür gezegeni.
Evet, Merkür'den sonra hangi gezegen geliyor? Ee, Venüs gezegeni geliyor değil mi? İkinci sırada Venüs gezegeni geliyor. Dünyamızda bakın eşdeğer büyüklükte, yaklaşık olarak büyüklükleri aynı. O yüzden dünyamızın ikizi olarak bilinir. Dünyamızın ikizi olarak bilinir. Fakat e, burada da görüyorsunuz çok yoğun bir bulut, yani gaz, gaz bulutu var. Yani yoğun bir atmosferi var. Yoğun bir atmosferden dolayı e, içeride çok sıcak, e, güneş ışığı e, içeride kalıyor. Yani sıcaklık dışarı çıkmadığı için de en sıcak gezegen e, Venüs'tür. Dünyamızdan görülür. Dünyamızdan görüldüğü için de e, e, dünyamızdan bir yıldız gibi görülür. Parlaktır gece, bakın Venüs, ayın hemen yanında Venüs. O yüzden işte Çoban yıldızı, akşam yıldızı ismi de verilir. Sabah yıldızı isimleri verilir halk arasında. Bir yıldız gibi parlar. Hemen aya yakın bir e, şekilde dünyamıza en yakın olan da e, gezegendir. Venüs gezegeni. Sonra gelelim e, dünyamıza. Dünyamız canlı yaşamının, bakın canlı yaşamının olduğu tek gezegen. Dünyamız canlı yaşamının olduğu tek gezegen. Canlıların yaşadığı e, gezegen. E, yine dünyamız güneşe sıralama bakımından üçüncü sırada bir gezegen. Yani güneşe uzaklık bakımından üçüncü sırada bir gezegen. Ortalama sıcaklık değeri e, olarak yaşanılabilir bir sıcaklık değerine sahip. İşte eksi seksen sekiz ile altmış arasında bir sıcaklığa sahip dünyamız. Bir atmosferi var. Atmosferinde işte oksijen, e, azot, karbondioksit gibi e, gazlar bulunur ve canlı yaşamı mevcuttur. Dünyamızdan e, sonra canlı yaşamın olmadığı Mars'a gelelim. Mars e, yine bir karasal gezegendir. E, bu arada dünyamızın bir uydusu vardı. Mars'ın da yine e, iki tane uydusu bulunur. Halkası yok. Şimdiye kadar saydığım gezegenlerin hiçbirinin halkası yok. Dördü de karasal bir gezegen. Mars da kızıl gezegen olarak bilinir. Mars'a birçok uzay aracı inmiştir. Uzay araçları buradan şekilde de görüyorsunuz. E, oradan bilgi alıyorlar e, ve dünyaya gönderiyorlar. Mars'ın yapısıyla ilgili bilgi gönderiyorlar. Canlı yaşam olup olmayacağı ile ilgili. Mars'ta e, buz kalıntıları bulunuyor. Canlı yaşamın olma ihtimali e, var ama yani sadece su bulunduğu için böyle bir ihtimal var. Mars e, yine dördüncü sırada demiştik en küçük ikinci gezegendir. En küçük gezegen Merkür'dür. Merkür'den sonra en küçük gelen gezegen neresidir? Mars gezegenidir e, diyebiliriz. Evet, Mars'tan sonra devasa bir büyüklükte görüyorsunuz en büyük gezegen olan Jüpiter'e geliyoruz. Jüpiter e, çok çok büyüklüğe sahip e, bir gezegen. Jüpiter gezegeni Güneş sistemindeki en büyük gezegendir Jüpiter gezegeni. Jüpiter gezegeninin e, halkası bulunur. Çok ince de olsa bir halkası bulunur. Yine e, dünyadan e, görülebilir Jüpiter gezegeni. Jüpiter gezegeninin e, neleri vardır? Halkası, uydusu mevcut, uydusu. yetmiş dokuz tane uydusu vardır. Etrafında yetmiş dokuz tane uydusu vardır. Ee, söylemiştik büyüklük olarak en önemli özelliklerinden birisi en büyük gezegen, en fazla uyduya sahip olan gezegen. Uydu sayısı değişiklik gösteriyor bazı kaynaklarda, onu da burada ifade edelim. Ee, yine Jüpiter'in bazı uyduları var ki e, Merkür ve e, Mars'dan daha büyük uyduya sahip diyebiliriz. Evet, Merkür şey Jüpiter'le ilgili canlı yaşamın olmadığını söyleyelim. E, atmosferinde zehirli gazlar var vesaire. E, bunlarla beraber Jüpiter gezegenini e, üzerinde de kızıl bölgeler var. Şekilde de onu söyleyelim. Üzerinde kırmızı bölgeler var, kızıl bölgeler var. Jüpiter gezegeninin diyebiliriz. Evet, bir sonraki gezegenimize e, gelelim. Bir sonraki gezegenimiz e, şimdiye kadar olanları Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter demiştik. Bir sonraki gezegenimiz Satürn. Çok e, göze hoş gelen görüntüsü vardır. Hepimizin belki de e, seveceği bir görüntüye sahip Satürn. Halkası vardır. İşte yine Satürn gezegeninin uyduları e, mevcut. Uyduları var. E, Satürn gezegeninin yirmi, evet <clears throat> yirmi yedi şey pardon altmış iki tane uydusu mevcut Satürn gezegeninin. Ee, yine halkası var. Jüpiter'in de halkası vardı, uydusu vardı. Ee, uzaklık olarak altıncı sırada, büyüklük olarak da e, Merkür'den, şey Jüpiter'den sonra en büyük ikinci gezegen. Yani birincisi Jüpiter, ikincisi Satürn diyebiliriz. Bu şekilde diyebiliriz. Ee, bir sonraki gezegenimiz Satürn'den sonra gelen gezegenimiz Uranüs gezegeni. Uranüs gezegeni e, yedinci sırada bir gezegen. Dünyamızdan yaklaşık dört kat e, e, bir büyüklüğe sahip Uranüs. E, büyüklük olarak da üçüncü sırada Jüpiter, Satürn, Uranüs olarak gidiyor. Yine e, Uranüs'ün de nesi vardır? Halkası vardır. E, halkaya sahiptir. Yine uyduya sahiptir. E, yirmi yedi tane uydusu vardır Uranüs'ün. Uranüs en soğuk gezegendir. En sonunda olmamasına rağmen en soğuk gezegen olarak bilinir e, diyebiliriz bunu. Evet.
Uranüs'le ilgili söyleyebileceğimiz başka e, bir şey de yok. Sonra geçelim bir son en son gezegenimize Neptün'e geçelim. Neptün'ün yine uydusu, halkası vardır. Uranüs'le aynı yaklaşık büyüklüktedir e, Neptün. Neptün de yine dünyamızdan oldukça büyüktür. Uzaklık olarak en uzak gezegen sekizinci sırada. E, büyüklük olarak dördüncü sırada Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün olarak geliyor dördüncü sırada. Yine yaşamın olmadığı bir gezegen. Yaşamın olmadığı bir gezegen. E, Neptün'le ilgili söyleyebileceğimiz e, şeyler bu kadar. E, bir neydir? Uranüs'ün ikizi olarak da bilinir Neptün gezegeni.